Efendim, Irak'ın Kerkük kentinde Türkmen Kardeşlik Ocağı tarafından 2. Türk Dünyası Uluslararası Film Festivali etkinliği düzenlendi. Festivale Türkmen yetkililer, tiyatro sanatçıları ve çok sayıda sanatsever katıldı. Irak'ın Kerkük kentinde Türkmen Kardeşlik Ocağı tarafından 2. Türk Dünyası Uluslararası Film Festivali etkinliği düzenlendi. Festivalin organizatörü ve genel sanat yönetmeni Yavuz Vacit Osman basın mensuplarına açıklamalar yaptı.
Zaten ben bunu daha önce Türkiye'de yaptım. Orada da uluslararası film festivalleri yaptım. Almanya'da da olsun. Hem de tiyatro festivalleri yaptım.
Osman bu yıl ikincisini düzenledikleri bu festivalle Türkmen sanatının önemli bir alanını tanıtmayı hedeflediklerini söyledi.
Özellikle de bizim amacımız hem dünyayı tanıtırken Türkçemize, buradaki dilimize, şivemize sahip çıkalım. Ve bu da çocuklarla olur. Çocuklarla başlamamız gerekiyor.
Osman, Kerkük'te film festivali düzenleyerek Türkmenlerin başta sinema olmak üzere çeşitli sanat dallarını Türk dünyası ve dünyaya tanıtmayı hedeflediğini belirtti.
Conosciuto nonno Jimmy, che tornava dopo molti anni.
Film festivalinden sonra bir tiyatro festivali düzenlemeyi planladığını aktaran Osman, bu anlamlı sanatın dünyada ve Türk dünyasında çok güzel icra edildiğini, dolayısıyla Irak ve Kerkük'te de bu alanda çalışmalar yapılmasının önemine işaret etti. Festivale Musul'dan katılan Erin Türkmen çok anlamlı ve güzel vakit geçirdiklerini ve bu güzel etkinliği gerçekleştiren Türkmen Kardeşlik Ocağı yöneticilerine teşekkür etti.
Ocağı'na geldik. Çok güzel bir davet vardı. Tekrardan teşekkür ederiz herkese.